والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون.
Bismillahirrahmanirrahim. Elif Lam Mim. Zalikel kitabu la raybe fih. Huden lil muttaqin. Ellezine yu'minune bil gaybi ve yuqimunes salate ve mimma razaknahum yunfikun. Vellezine yu'minune bima unzile ileyke ve ma unzile min qablik ve bil ahireti hum yuqinun. Ulaike ala huden min rabbihim ve ulaik ve ulaike humul müflihun. Sadakallahul azim. Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam'a kadarki tüm peygamberlerin ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbim. Tüm sahabenin, tabiinin, müçtehitlerin, alimlerin, mümin ve müminatın da ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbim. Özellikle vatan için, millet için, bayrak için, dini mübin için şehit düşen, başta şehit liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu olmak üzere tüm şehitlerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbim. Özellikle bu kabristanda defnolmuş bulunan başta Abdülhakim Arvasi Hazretleri olmak üzere tüm manevi büyüklerimizin de ve seyitlerin de ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Burada bu mezarlıkta başta Ferhat Tüysüz arkadaşımız olmak üzere pek çok arkadaşımız, kardeşimiz var. Onların da ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Hasreten şu anda kabri başında bulunduğumuz Değerli ağabeyimiz, büyüğümüz, şair, yazar, fikir adamı, fakat hepsinden önemlisi büyük bir dava adamı, çile adamı, inanmış insan Abdurrahim Karakoç ağabeyimizin de ruhuna hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Onları haberdar eyle ya Rabbi. Vatanımızın birliğinin ve beraberliğinin daimi için, hayırların fethi, şerlerin defi için, hassaten Allah rızası için ve burada bulunan tüm kardeşlerimizin geçmişlerinin ruhu için El Fatiha. Tabii öncelikle bir kere daha Abdurrahim ağabeyi rahmetle ve minnetle anıyorum. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Çok farklı bir insandı, çok farklı bir kişilikti, çok farklı bir şahsiyetti. İyi bir şairdi her şeyden önce, iyi bir yazardı. Kötü bir siyasetçi oldu. İşin doğrusu bu, kendisi de söylüyordu yani. Aslında çok siyasete, yani böyle aktif, faal e, siyasetten çok da uzun kalmadı zaten ama bir dava adamıydı. Yani siyasetten öte, yani bizim anladığımız günlük siyasetten öte bir dava adamıydı. Ve e, gerçekten inandığı e, davası uğruna da e, yapabileceği fedakarlığın her türlüsünü yapmış bir insandı. Yani biz e, buna e, şahit olmuşuz. E, onunla birlikte ömrünün bir kısmını birlikte geçirmişiz. Aynı siyasi partide, aynı ocaklarda e, görev yapmışız ve gerçekten onu da çok yakından tanıma imkanı bulmuşuz. E, tabii bugün e, yaşasaydı e, gerçekten bugünkü yaşanan hadiseleri de kendi üslubuyla, hem kalemiyle, hem e, sözüyle, hem şiiriyle e, çok e, vurucu bir şekilde, can alıcı bir şekilde değerlendirirdi. Çünkü onun e, şiirlerini e, söylerken e, ya da işte yazılarını yazarken e, hiçbir e, çekincesi e, olmamıştır. Yani ne ağzına e, gelen her şeyi, tabii ki doğru olan bir şeyi e, gerçekten çekinmeden, hiçbir hesap yapmadan dile getirmiştir. Yazılarıyla da e, bunu e, dile getirmiştir. E, tabii şu anda e, toplumumuz e, gerçekten e, birkaç farklı gündem yaşıyor. Yani bunlardan e, bir tanesi e, Güneydoğu'daki e, gelişmeler. E, o konuda e, önemli bir e, hassasiyeti vardı. Zaten bizim e, fikriyatımızın, davamızın önemli e, merhalelerinden veya e, kısımlarından bir tanesi de orası. E, orayla ilgili e, dediğim gibi e, çok güzel şiirler ve yazılar çıkarabilirdi. Yine e, günlük siyasette e, bu kamplaşma, ayrışma, işte çatışma, e, bunlarla ilgili e,
Güzel şeyler söyledi geçmişte. Özellikle darbelere karşı e, kullanmış olduğu e, şiirler, e, Türkiye'yi yönetenlerle ilgili o dönemde Türkiye'den yabancı, yani milletten kopuk, millete yabancı olan e, cumhurbaşkanlarımız oldu, başbakanlar oldu, bakanlar oldu, idareciler oldu. Onlarla ilgili çok güzel e, değerlendirmeleri var şiirlerine ya da yazılarına baktığınız zaman. E, bugün de yaşamış olsaydı tabii milletin halini ve ahvalini e, çok güzel değerlendiriyordu. Biliyorsunuz işte Hakim Bey e, şiiriyle e, özellikle e, milletin altta ne çektiğini, devlete uzanamadığını, devlete varamadığını, adaletin e, bir türlü aşağı doğru inmediğini çok güzel bir şekilde dile getirmişti. Bugün de aynı problemler devam ediyor. Hatta şiddetlenerek devam ettiğini görüyoruz. Bugün de yaşasaydı yine bunları o kendisine has üslubuyla, şiiriyle ve kalemiyle dile getirdi diye düşünüyorum. Evet. Ben de teşekkür ediyorum sizlerin hassasiyetinden dolayı. Bir kere daha ruhu şad olsun. Tabii bu kabristan e, Türkiye'nin önemli kabristanlarından bir tanesi. İşte hemen yanı başımızda Abdülhakim Arvasi Seyitlerden Hazretleri yatıyor. Onun gibi altmışa yakın Seyit burada yatıyor. Biliyorsunuz e, Asım Köksal burada. Ülkücü şehitlerimiz var. İşte çok e, gerçekten tabii ki bütün e, ölülerimiz, müminler ve müminatlar tabii ki bizim. Ama tabii ki bu farklı manevi büyüklerimiz diyebileceğimiz insanlar burada yaşıyor. Hepsinin ruhu şad olsun.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ruhu için El Fatiha. Allah rahmet eylesin. Çok çile çekti, evet. Allah inşallah cennet.